Son anda Cavellas. İkinci hamleyi de yaptı Cavellas. Karar faul. Bir anlık gerginlik Cavellas'la Valencia arasında. Aytemiz Alanyaspor takımı erken bir kart. Caner Erkin yaptı ortasını, Marafona çıktı. Topu yumrukluyor Marafona. Gustavo. Nazım Sangare. Uzun mesafeli pas. Ozan'dan sekti top. Sinan. Sinan Gümüş ceza sahasına girdi. Sinan kaleye gönderdi. Gol! Sinan Gümüş attı. Hem de ne gol attı. Harika bir gol. Yüzü gülüyor Erol Bulut'un, nasıl gülmesin bu golden sonra. Sinan Gümüş jeneriklik bir gol. Marafona'yı avlıyor. Fenerbahçe'yi öne geçiriyor. Fenerbahçe 1, Aytemiz Alanyaspor 0. Savunma arkasına Davidson koşu yaptı. Altay çıktı, Altay. Sonrasında Altay'a yapılan hareket faul. Kart görüyor ve cezalı duruma düşüyor Davidson. Sinan pasını aktardı Thiam'a. Thiam gidiyor. Thiam dribling halinde. Thiam Marafona ile karşı karşıya. Thiam gol attı. Yardımcı hakem bayrağını kaldırmıştı. Efecan. Efecan Verkaç'ta başarı var. Efecan yerden vurdu Altay. Altay. Serbest vuruş kazanıyor Aytemiz Alanyaspor. Nazım. Pelkas kafayla çevirdi ceza sahasına. Gol şansı, vuruş, top ağlarda Mame Thiam. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Thiam. Cavellas bir anlık hata. Valencia yerde, Valencia penaltı. Valencia yerde penaltı. Bir anlık hata ve penaltı kazanıyor Fenerbahçe. Valencia Marafona çıkardı, Marafona. Thiam Ozan Verkaç'ı. Ozan Tufan şimdi Pelkas'ı gördü. Pelkas! Pelkas! Kadıköy'de Sirtaki. Cavellas. Etkili bir orta Cavellas'tan. Karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler penaltı dedi. Halil Umut Meler beyaz noktayı gösteriyor. Aytemiz Alanyaspor penaltı kazanıyor. Babacar geldi. Babacar gol! Fark 1'e iniyor. Mert Hakan pası Ferdi'ye. Ferdi, Ferdi direk. Ferdi direk. Ceza sahasına doldurdu Bakasetas. Tisserand yükseldi. Marafona, Marafona Altay. Marafona vurdu. Altay'da kaldı top.